Merhabalar sevgili Oğlak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için su falı bakacağım arkadaşlar. Mayıs ayına niyet alıyorum. Su falı bekleyen sevgili dostlarım için hemen başlamak istiyorum. Evet, şöyle arkadaşlar hemen başlayalım. Çok böyle önemli bir haber mi bekliyorsunuz sevgili oğlaklar? Kulağınız böyle sanki böyle kapıda gibi, telefonda gibi, hani bir haber gelecek. Bu haber artık gelsin de ben de şöyle bir şey yapacağım. Hani bu habere bağladım. Çok böyle büyük şeyleri bu habere bağladım. Böyle bir haberiniz gelecek ama hayatınızda böyle bir kör düğüm olmuş gibi hissediyorsunuz. Ne yaparsam yapayım çözemiyorum diyorsunuz. Böyle bir kör düğüm olmuşluk var arkadaşlar. Bu iş alanında olabilir veya çalışmıyorsanız hane içerisinde olabilir. Genel olarak hayatınızla ilgili olabilir. Kör düğüm olmuş duygusu var içinizde. Düşündüğünüz kadar, bakın zihninizde büyüttüğünüz kadar çözülmeyecek gibi değil olaylar. Evet, bir şeyler var. Evet, bir takım problemler var. Tıkandığınız durumlar var. Ama bunu bekleyip, düşünüp kafanızda büyüttüğünüzde olayları daha büyük bir çıkmaz hale getirebilirsiniz. O yüzden şöyle kenarda bir anahtar duruyor. Bu anahtar şu demek: kilit var ya, hani o düğümlenmiş veya kilitlenmiş bir şeyler var ya, bu işte anahtarı aldığınızda burayı açmak sizin elinizde olacak ve çözümler sizin elinizde olacak. Sevgili Oğlak Burcu dostlarım, biraz zihninizi bir kere boşaltmak sizin için iyi olacaktır. Kendinizi kapattığınızı, zaman zaman gizli gizli gözyaşları döktüğünüzü, çok kimsenin bilmesini istemediğiniz dertlerle, sıkıntılarla boğuştuğunuzu görüyorum. Yüreğinizi, kalbinizi kırgın görüyorum. Kendinize kızdığınız yerler olduğunu görüyorum ve sadece o kızdığınız şeyler değil, bu kör düğüm olmuşluk duygusu sizi daha da böyle üzüyor arkadaşlar. Enerjinizi düşürüyor gördüğüm kadarıyla. Manevi olarak kendinizi güçlendirmek istiyorsunuz. Bir müddet sonra bunu da yapacaksınız. Yüreğiniz, kalbinizi daha güçlü hissedeceksiniz arkadaşlar. Ve toparlamak, düzeltmek, düzenlemek adına elinizden gelen girişimleri yapacaksınız zaten. Çok büyük kayıplar vermiş olabilirsiniz. Parasal anlamda, iş anlamında veya özel hayatınızla ilgili.
Burada üzüntünüz derin ama toparlamak da var. Toparlanacak arkadaşlar. Yani bu anlamda ümitsizlik olmasın içinizde. İçinize o kadar atıyorsunuz ki fiziksel olarak yansımaları oluyordur. Size mutlaka rahatsızlık olarak böyle bir hissettiriyordur kendisini. Bu tarz çok yoğun stresler, çok yoğun sıkıntılar sevgili dostlarım. Şöyle bir sayfayı kapatıp yeni bir sayfa açma zamanı, tertemiz bir sayfa açma zamanı hayatınızda ki bunu yapabileceksiniz. Bunu görüyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Aslında bazı sevdiğiniz insanlardan böyle birazcık bir şeyler beklemişsiniz. Beklenti içerisinde olmuşsunuz. Belki bunu söylememişsiniz ama böyle bir destek, bir yardım, manevi bir şey. Yani bu çok hani çok büyük destekler de değil. Manevi bir şeyler beklemişsiniz ama olmamış. Burada yalnız hissetmişsiniz. Yalnız hissettiğiniz ve yalnız düşündüğünüz anda aslında en güçlü hissettiğiniz andır sevgili dostlarım. O yüzden evet belki bazen sevdiklerimiz beklentilerimizi karşılayamıyor. Aslında beklentide olmamak da gerekiyor belki de. Çünkü bu şekilde de gelişebiliyor. Eninde sonunda yalnız hissettiğimiz anlar olabiliyor. Ve sizin için böyle bir süreç ama bakın bir rüzgar eser gibi. Bir rüzgar esecek diyelim. O rüzgar sizin hayatınızdaki sıkıntıları, dertleri, problemleri alıp götürecek. Alıp götürecek ve o kadar ferahlayacaksınız ki. İnşallah diyorum. Evet, şimdi böyle bir evin sanki bir evin ikiye bölünmesi gibi bir şey görünüyor. Bu evin ikiye bölünmesi şu demek arkadaşlar. Ev içerisinde düşünce, fikir ayrılıkları çok yoğun olmuş. Artık o evin içerisinde büyük bir anlaşmazlık var. Ortak noktada buluşmak şu anda imkansız görünüyor. O yüzden birazcık bir müddet böyle gidilebilir. Bir müddet o evin içerisinde fikir ayrılıkları yaşanabilir veya farklı bir ayrılık da olabilir ama tekrar bir araya geliş var. Tekrar ortak noktada buluşmak var. Biraz bunun için zamanı var. Herkes stresli gibi, herkes gergin gibi. Sadece bir kişi değil, yani sıkıntılar böyle üst üste gelmiş gibi görünüyor açıkçası. O yüzden biraz böyle zaman lazım bir şeylerin toparlanması için ki toparlanacağını da görüyorum. Böyle ışıl ışıl parlayan bir böyle bir nasıl diyeyim yıldız gibi görünüyor. Anlatabiliyor muyum? Orada o ferahlık, o şanstır. Ben onun yıldızı gördüğüm zaman orada der ki o şansı dönecek, o bir şekilde o hane içerisi mi veya iş yeri mi, yaşadığınız durum her neyse o parlayacak, o güzelleşecek hayatınızda. Şimdi Sizin boğazınızı düğüm eden, sizi konuşurken bile üzen bir şey var hayatınızda. Sizi incitmiş, üzmüş, çekip gitmiş bir insan görüyorum. Bu kişinin istiyorsunuz ki canı yansın, canı şöyle yansın istiyorsunuz. Sizinki gibi, sizin kalbinizin acıdığı gibi onun da kalbi acısın istiyorsunuz. Başka bir şey değil. Ama bu kişide bir özlem, bir hasret oluşmaya başlamış zaten. Yani bu hasret, bu özlem, ama ne var? Şunu da söyleyeyim. Yani bu kişi bu hissiyata girmiş ama şu anda kendisi bile bunu kabul etmek istemiyor sanki. Öteliyor o duygularını, görmemeye çalışıyor. Kendini bir şeylerle oyalamaya çalışıyor. İşte hayatını daha dağınık yaşıyor. Belki geziyor, tozuyor, dağıtıyor. Yani böyle bir yaşam tarzı tercih ediyor. Ama burada bu mücadeleyi veremeyecek arkadaşlar. O hasrete, o özleme yenik düşecek ve sizinle bir iletişimde olmak isteyecek. Sizinle tekrar yan yana olmak isteyecek. Özür dileyecek arkadaşlar. Bir kişinin özür dilemesi olacak. Kalbinizi inciten bir kişinin özür dilemesi olacak. Çok da güzel şeyler yaptığınız bir insan bu. Neden bunu söylüyorum biliyor musunuz? Siz herkese değer vermek konusunda böyle çok hani kolay olmuyor sizin için. Gerçekten değer verip güzel bir şeyler yaptıysanız, bir emek verdiyseniz onun karşılığında böyle bir yanlış gördüğünüz zaman çok yıkılıyorsunuz. Çünkü kolay kolay yapamıyorsunuz yani bazı şeyleri. Ve burada sizin şu anda gördüğünüz bu durum, bu hareket açıkçası sizi çok yaralıyor. Zamanı bırakmışsınız, içten içe kızgınlıklarınız var ama siz de hissediyorsunuz o kişinin size döneceğini ve bu hissiyatınızı da yaşıyorsunuz sevgili dostlarım. Evet, bazı birikimler yapacaksınız. Bu birikimleri sadece parasal anlamda olarak değerlendirmeyin. Arkadaş biriktireceksiniz, dost biriktireceksiniz. Maddi anlamda birikim de olur, manevi anlamda da olur, bilgi anlamında olur, eğitim anlamında olur. Daha fazlası için çabalayacaksınız ve daha fazlasını yapabiliyorsunuz inşallah diyorum. Evet, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.